Buraya hiç gelmemeliydim. Çantam.
Ben Aslı'ya bakmaya gidiyorum. Aslı. İyi misin? Ben de sana bakmaya geliyorum.
Volkan, buradan hemen gidebilir miyiz?
Tamam, hemen gidelim.
Çantam masada kaldı.
Ben alırım.
Aslı! İyi misin?
Senin yüzünü bile görmek istemiyorum Burak.
Yürü. Gidiyoruz buradan, yürü.
Burak! Aslı rahat bırak.
Burak!
Yürü dedim sana, gidiyoruz buradan. Hadi. Hadi Aslı.
Ya! Burak sen ne yaptığını sanıyorsun? Volkan iyi misin?
İyiyim. Hadi gidelim şuradan.
Belki de hata yaptım, sebebin var diye. Hayatımı umursamadım, kaçabildiğim kadar kaçtım. Saklandım sana, üşüdüm de ama baktım ki gözlerinde sıcak yok. Olmaz, olmaz, olmaz diyorlar onlar, onlar olmaz. Beyaz yalanlar Söylüyorlar.
Burak nerede?
Aslı'yla Volkan'ın arkasından çıktı. Ya Çağla vallahi korkulur senden. Ya ne yaptın öyle kıza? Perişan haldeydi.
Boş hayaller kurmasına engel oldum diyelim.
Çağla!
Burak, ne oldu kaşına?
Ne söyledin Aslı'ya?
İnsanların içinde rezil oluyoruz. Sakin ol, gel içeride konuşalım biraz.
Hayır. Burada konuşacağız. Ne söyledin Aslı'ya? Cevap ver.
Ne söyleyebilirim ki?
Niye ağlayarak gitti o zaman?
Ne bileyim ben. Herkesin önünde garson olduğunu öğrenmiş olmamızı içerlemiş olabilir.
Onu özellikle buraya çağırdın değil mi? Amacın onu bu insanların önünde rezil etmekti. Özür dilemek için çağırdığın falan yalan.
Ne yaptığım seni niye bu kadar ilgilendiriyor ki? Sen bu kadar insanın içinde bana onun için nasıl bağırırsın ya? Burak, kendine gel.
Asıl sen kendine gel. İlişkimiz bitti. Bunu kabul etsen iyi olur. Artık benden ve çevremden uzak dur. Nasıl onunla gidersin Aslı? Nasıl?
Çağla iyi misin?
Rahat bırak beni.
Aslı. Çağla sana ne dedi? Lütfen söyler misin?
Ben gerçekten bu konu hakkında konuşmak istemiyorum. Dudağın.
Teşekkürler.
İyi misin?
Aslı sen iyi misin? Ya benim seni oraya götürmemem gerekiyordu. Çağla'nın gerçekten özür dileyeceğini düşündüm.
Senin bir suçun yok ki. Ya sen benim iyiliğimi düşündüğün için bu yalanı söyledin.
Çağla her şeyin farkında Volkan. Ondan uzak durmam gerekiyor. Bu benim için bir uyarıydı. Çok daha kötü şeyler olabilir.
Aslı, bak bundan sonra o evde kalmamalısın. Çağla gelir de karşılaşırsanız gerçekten kötü şeyler olabilir. Lütfen izin ver, sana yardım edeyim.
Bunu kabul edemem Volkan. Yani olacakları az çok tahmin edebiliyorum. Kötü şeyler olabilir fakat benim eve dönmem lazım. Anneme söyleyecek yalanım kalmadı artık.
Tamam, haklısın. Ama sen yine de yardıma ihtiyacın olduğu zaman beni ara. Daha fazla kırılmaman için ne gerekiyorsa yapabilirim.
Asıl sen iyi misin? Burak neden böyle?
Onun hakkında konuşmak istemiyorum. Şu an beni tek ilgilendiren sensin. Lütfen konuştuklarımızı tekrar düşün.
Tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz.